Karan anneciğim. Aa, Karan balerina gelmiş.
Hayır, kapısına bayayına.
Ay yanlış mı söyledim adını? Cappuccino Ballerino gelmiş. Bu niye geldi ki? Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne kadar güzel oyun evim var ya.
Süper kahramanlar geldi.
Aa, onlar benden önce mi geldi almaya ya? Ben alıp götürecektim senin bu oyun evini. Ben çok beğendim ya. Geçen gün başkasına da görmüştüm, bana vermediler ya. Ver ya, benim olsun ne olur ya. Ne olursun, bu tam bana göre, bu benim olsun ya. Ay çok güzelmiş ya. Ben bunun içerisinde ne güzel danslar yaparım şimdi.
Bunun üstüne süper kahramanlar girdi.
Bakayım başka kimse var mı şimdi? E yok kimse içinde ya. Boş işte içi.
Ama süper kahramanlar gelmişti.
Ama şimdi yok. Hadi bana ver bunu da benim olsun ya. Götüreyim ben bunu ne olursun ya. Çekil şuradan. Çekil ya. Girivereyim bir içine ne olursun. Bak ya yaramaz. Bana izin vermedi, kendi girdi ya. Ay ne yapıyorsun Cappuccino Ballerina? Onu biz daha yeni aldık ya. Ya tamam, siz tekrar alırsınız ya. Bu benim olsun ne olursunuz ya. Ay hayır, hayatta veremeyiz onu. Arel de Karan da çok üzülür. Ya ama vermezseniz ben de üzülürüm ya. Onların başka oyuncakları var zaten.
Uh-oh.
Hadi verin bunu ben götüreyim ya. Ay çok güzelmiş ya. Ay bir içine bakayım bari. Bir çekil de içine bakayım ya. Bak bak içine de baktık. Ne çık bakayım bir bakayım içine ya. Ay suratıma kapıyı kapattı yaramaz Karan. Aa Karan ah ya, ne var sanki göstersen ya. Hadi ver onu bana ne olur ya, ne olursun ya. Birazcık oynayayım sonra geri getiririm söz. Ay nasıl bağırıyor ya? Niye bağırıyorsun ki ya? Ben çok beğenmiştim ya. Ay dur bakayım bir şuraya çıkayım. Aa bu da ne ya? Ay çatısının üstüne çıktım. Düşmem inşallah çatıdan ya. Şuradan bir bakayım bir. Bir şuradan bakayım. Aa burada da... Ay şurada da bacası var galiba. Şurada da camı var. Oo çok güzelmiş. Ay düşecektim. Dur dur. Ha indim aşağıya. Beni düşürüyordun şaşkın çocuk ya. Ne var sanki versen ya. Benim olsa ne olmuş ya. Bir bakıvereyim ya. Ay anneciğim taktı kafayı ya oyun evimizi almaya. Alamazsın.
Burası kapalı.
Aa, açarım ben onun kapısını ya. Bak sana çok güzel danslar yaparım onu bana verirsen ya. Açarım, sen bir izin versen, çekilmiyorsun ki kapının önünden ya. Anneciğim çekilme çekilme, çekilirsen bu içine girip çıkmayacak ya. Şuna bak nasıl da oynuyor anneciğim ya. Hadi git sen Cappuccino Ballerino. Arel'le Karan için o, sana veremeyiz biz onu. Ya ne olur ya, birazcık götüreyim sonra geri getiririm ya. Ne olursun Karan hadi ya. O şu tarafına da bir bakayım bir. Vay burası da çok güzelmiş ya. He, önünden çekildiğine göre gireyim şuradan içeri ya. Dur bakayım, acaba bacasından mı girsem içeriye ya? Dur şu bacadan içeriye gireyim ya. Bak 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 nasıl atlayacağım şimdi. Hop, atlayacağım şimdi içeriye bacadan, tamam mı? Ay Bak bak bak, içeriye girmeme de izin vermiyor. Kapıdan giremiyorum, bacadan giremiyorum ya. Şu koltuğun üstünde birazcık dinleneyim bari ya. Aa, burada kedi mi var? Aa, çok güzelmiş bu kedi. Bana ver bari, kedi benim olsun ya. Aa, Karan hiçbir şeyini vermiyorsun ya. Aa, Karancığım niye benimle paylaşmıyorsun ya? Bak bak, kedisini de evin içine sakladı ya. Hiçbir şey vermiyor bu çocuk ya. Neyse gideyim ben bari. Madem hiçbir şey vermeyeceksin ben gideyim o zaman. Ama seninle sonra görüşeceğiz Karancığım. Sana planlar yapacağım, tuzaklar kuracağım. Görürsün, şu balkondan gidiyorum ben ya. Git git hadi git çabuk. Anneciğim ya neredesin? Gördün mü yaramaz balerinanın yaptığını? Gel anneciğim gel gel, gitti gitti. Gel hanım gel. Gel balkondan gitti anneciğim gel. Yok bıraktı gitti. Ay neredeyse alıp götürecekti Karan, görüyor musun anneciğim ya?
Ben de kedimi içeriye saklarım.
Bakayım kedi nerede? Ay Simbo'yu içeriye koymuş. Uyuyor mu Simbo anneciğim? Hadi gir sen de saklan içine.
Ben de uyuyorum.
Sen bari bunu <laughs> içinde mi uyuyacaksın anneciğim? Sen bizim evimizi koru tamam mı? Yine Cappuccino balerina falan gelirse almak için. Tamam anneciğim, sana yastık da vermemi ister misin? Dur senin yastığını da vereyim hadi. Karan evinde uyuyacakmış arkadaşlar. Durun o evine koyalım bakalım yastığını da uyusun birazcık. Al bakalım anneciğim, hadi iyi uykular sana.
Uykuya.
İyi uykular anneciğim. Arkadaşlar Karan uyuyormuş. O zaman biz videoyu sonlandırıyoruz. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.